Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition orijinal olmayan versiyon 4. bölüm çıkıyoruz. Yanımda babam var. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Gene onun dünyasına gireceğim. Dünyasının şeyini zaten o girince bana geliyor. Kaldım yerden başlattı beni. Şimdi babamı buraya. Elmas karıştı, öldüreyim mi seni?
Hayır. Öldürme. Biri beni öldürüyor.
Ama ben öldürdüm.
Neden öldürdün?
Öldürdüm de öldürdüm. Trolololololololo. Niye o dünyadan çıkıyor? Ben de öldürüyorum o zaman.
Hayır, pardon. Yanlış oldu. Hemen gidiyoruz.
Gir. Girdin mi?
Gidiyorum.
Dur, eşyalarını geri.
Arkandayım.
Daha eşyalarını alacağım.
Arkandayım.
Tamam, al bana eşya vereyim mi?
Bak.
Niye? Eşya atacağım diyor. Nerede senin pantolonun, niye? Pantolon? Ha. Niye beni vuruyor? Eşya atacağım diyorum. Eşya atacağım diyorum. Bırak bir. Eşya atıyorum bak.
Bak.
<laughs> Atıyor, dur dur vurma da.
Yanıma gel lan.
Atıyorum, al. Zırhlarım kırılmak üzere söyleyeyim. Kırıcınla yarıda kalmış.
Tamam.
Hadi gidelim.
Sağ ol.
Etler sende kalsın. Bir şey değil. Şimdi bakalım, bunlar bende kalsın. Şu sende kalsın. Bak. Gel bir biraz daha eşya vereceğim. Bu ne ya? Steve kafası. Ne kafası? Steve kafası. <laughs> Arkanda olabilir. Baba ne kafası? Steve kafası. <laughs> Ne de oyunda bir neydi adı? Ha. Görünüşün oyundaki Steve karakterine benziyor da. Ne kafası? Steve kafası. Evet sayın dede. Ne kafası? Steve kafası. Ne geziyorsun dağlarda bayırlarda? Evin arkasına gittin, gördüm.
Ok olsa da okla öldürsek canavar. Aa, ben bir şey unuttum. Arkadaşlar geçen bölümde demiştim babamın dünyasında sanırım dünya kolay modda diye. Sonra ben babamın telefonundan girip baktım, kolay modda değil, barışçıldaymış. Ne kafası? Steve kafası.
Fakir, fakir.
<laughs> Sana at. Al. Çık. Çık. Çıksana. <laughs> Ya şu kafayı. Pas. Değil mi? Baksana. Ha. Ne kafası? Steve kafası. Dur. Aa, bir şey deneyeceğim. Bilgisayar versiyonunda oluyor diye biliyordum da. Yok, olmuyor. Hop. Ha, koydum. Ne kafası? Steve kafası. Ok olsa ne güzel olacak ya. Şunları koy. Örümcek gözü ne işe yarayacak? Bir tane örümcek gözü var ama. Madene inelim mi? Madene inelim mi diyorum. Niye dur dedi. Sen de var zaten 62 tane pişkinlik ki var. Hayvanları öldürme. Madene inelim mi? Kazmanı al. Beni izle. Beni izle. Beni arkamdan gel. Arkamdan gel diyor. Arkamdan gel. Arkamdan gel diyorum. Bak buradayım. Beni izle. Biraz sesli konuş ya. Eve gel eve. Eve gelsene. Gel gir. Şimdi gel benimle. Gel. Gelsene. Bak buradayım. Atla. Beni izle. Aşağı in aşağı. Aşağı in diyor. Merdiven gibi yer var ya, oradan aşağı in. Gel. Buradan aşağı in. Madem bu tarafta. Vurma da bana. Aha, önüne geçti. Taş, biraz taş kaz.
Nereye gittin yine? Allah, taş kazıyorum biraz. Altta maden.
Mükemmel.
Aşağı iniyor.
Biliyorsun beni.
<laughs> Geldi al aşağı. Baba oyundan çıkıp durma ya. Gir. Aha. Nasıl lan? Oyundan tabii join the game. Al eşyalarını. Bak bak oraya değil. Maden girişi var ya. Maden girişinden aşağı in. Orada eşyaların silinecek yoksa çabuk al. Aşağı in. <laughs> O ne elinde tişört sallaya sallaya geliyor. Taş topla bir daha sen de. Kazmayı al eline. Kaz işte böyle. Basılı tutacaksın ekranda kazması için. Hı. Kaç tane oldu? 20 tane topla. 20 tane taş. Topla gidip yanına. Topla azıcık ileri git. Kaç? Yanında da var. Kaç tane oldu? 20 tane toplasan yeter. Kaç oldu? Kaç? 22 tane olmuş. Gel gidelim. Denizli. Şurada biraz kafamız çarpıyor ama. Şimdi çalışma masasına gel. Şurada var ya. Şurada çalışma masası var ya. Ona tıkla. Tıkladın mı? Sandığa değil. Ya, sandığın yanındaki çalışma masasına. Direkt önündeki çalışma masası diyor. Tıkladın mı ona? Tıkla. Orada kabusutan al diye bir şey var.
Hangisi?
Fırının yanındaki. Değil, değil. Andeso, ande. Şunu diyor. Ondan yap. Ne kadar yapabiliyorsan. Aha gece oldu. Arkadaşlar biz koyun bulamadık ki. Baba.
Evet.
Gel uyu şurada. Oyunda gel uyu şurada.
İlerleyemiyorum ki.
Yön tuşlarını görmüyor musun? Bir de yanında zıplama tuşu var.
Görüyorum.
Ona basıp zıpla. Niye aşağı iniyorsun? Şu tarafa git uyu işte. Ben zaten oyundan çıkarım. Heh, git uyu. Yatağa tıkla. Git. Hadi.
Görüyorum ya.
Yavaş vurup durma.
İleri ileri tuş var yolda. Yatağa tıkla. Tamam. Ben de dünyadan çıkıyorum. Uyudun mu?
Öyle
Kalktın mı? Kalkmamışım daha. Kalk da söyle. Kalktın mı?
kalkmadım ya.
Kalktın da söyle. Allah Allah. Trollesem mi babamı? Trollemesem mi? Bekle azıcık. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. Kalktığımda. Evet arkadaşlar mecburen ileri moda girip yatak almamız gerekecek. Evet. Ben şimdi serverdan atılacağım ama sorun olmaz. Babam yüzünden şöyle babam çıksın. İleri moda gir. Ben ok diyeyim şuradan Murat gireyim. Yatak alayım. Gece olunca uyuruz. Evde misin sen? Ha. Tamam. Olmadı ya yani. Yani dışarı çıkma şu an. Şöyle yatakları koyalım. Şimdi sen yeri bir moddan çık. Şeydeki eşyalarını al baba. Sandıklar. Ki yani benim robot olan dünyama gelecek. Sandıktaki eşyalarını al. Bak bu sandıktaki buna koydun ya. Sandığa koyduğun eşyaları al. Biraz da sandıkta kalabilir.
Evet.
Sandığı açacaksın, oradaki eşyaları alacaksın. Kırma. Sağ tıkla tıkla.
Oldu. Tıklıyoruz işte.
Allah Allah dur. Azıcık şu tarafa gitsene. Heh. Açar işte. Tıkla sandığa. Sandıkta sorun yok, sen açık alman gerek. Heh. Bakın sandığın içini boşmuş. Bölümde gel. Aldın mı? Biraz da sandıkta kalabilir, senin içine yaramayacaksa. Gezelim bakalım neler var.
Gezelim bakalım neler varmış. Çok uzaklaşmayalım ama bulamayız sonra evimizi. Aslında bilgisayar versiyonu olsa TP atma olduğu için bilgisayar versiyonunda odun kazma alma gerekiyor ki evde bir sürü tahta var zaten. Şuradan bir yemek istiyorum ben. Yavaş yavaş videonun sonuna doğru gelelim ama biz babamla video dışında oynarız. Evin önüne gel baba. Video kapanışı yapacağız.
Hı.
Evin önünde beni bekle. Eve doğru dön. Eve doğru dön. Döndün mü?
Hı.
Tamam. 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 Buraya reklam çıktı. Tamam. Tamam. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.